Türkiye Kültür Yolu Festivali'nin altıncı durağı Van'dayız. Van'daki lezzet duraklarımızdan bir tanesi de Kuşhane. Kuşhane'nin de çok kıymetli bir şefi var, Erkan Usta.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgesinin medarı iftiharı bir ot olan çiriş otuyla şahane bir bulgur pilavı hazırlayacağız.
Gazlar.
Van mutfağı kendine has otlarla şahane lezzetli etlerin buluştuğu nefis bir mutfak.
Gündür görmemişem.
Çiriş otuna dağ pırasası diyorlar, yabani pırasa diyorlar. Çiriş otuyla ilgili ilginç bilgiler var. Mesela bir kere inanılmaz faydaları var.
Kesinlikle.
Ee, hazımla alakalı, mideyle alakalı konularda çiriş otu çok çok etkili. Çiriş otlu bulgur pilavını biz size hazırladık, gösterdik. Görüşürüz.